Herkese merhaba dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber sizlerle çok güzel bir toplam sembol sorusu çözeceğiz. Sorumuz acil yayınlarından olacak. Sorumuzu Bahattin yolladı. Ona buradan teşekkürlerimizi sunarız. Toplam sembolü hala müfredatta olan bir konu. Ufaktan nasıl yapıldığını bir anlatayım. Toplam sembolü ne işe yarar? Ondan sonra sorunun çözümüne geçeceğim. Soru gayet kaliteli. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Şimdi arkadaşlar toplam sembolü ne demek? Burada işte mesela k eşittir bir vermiş. birden başlayarak ona kadar bütün değerleri yaza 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 toplayacağız. Yani ne diyor bu hoca? K eşittir bir için bir bölü iki faktöriyel. Oldu mu? Oldu. Artı diyeceğiz. K yerine artık iki yazarak iki bölü üç faktöriyel. K yerine artık üç yazarak üç bölü dört faktöriyel. Nereye kadar gidiyor? K yerine maksimum on değerini yazacağız. on değerini yazdığımız zaman ne oluyor? on bölü on bir faktöriyel oluyor. Ve bize de bunların toplamının ne olduğunu soruyor. Arkadaşlar şimdi önemli olan şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şuraya kadar alayım, tamam mı? Yani bunların hepsini bir toplayayım. Buradan bir çıkarım yapacağım. O çıkarımın sonunda size bir formül gibi bir şey çıkartacağım. Gayet güzel olacak. Devam ediyorum. bir bölü iki. bir bölü iki faktöriyel bir bölü iki olarak yazdım. Artı iki bölü üç faktöriyel. üç faktöriyel ne? altı. iki bölü altı o da bir bölü üç oldu. Artı dedim. üç bölü dört faktöriyel üç bölü yirmi dört oluyor. Sadeleştirdim bir bölü sekiz. Bunları bir toplayalım, tamam mı? Neden topladığımı birazdan hemen anlayacaksınız. Burayı on iki ile genişletiyorum. Burayı sekiz ile, burayı üç ile genişletiyorum. on iki artı sekiz artı üç bölü yirmi dört. Ne oldu? yirmi üç bölü yirmi dört. Şimdi şıkların hepsi bir eksi bir bölü dokuz faktöriyel gibi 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 şeyler olduğu için ben buradan şu çıkarımı yapabilir miyim? bir eksi nereye kadar geldim? dört faktöriyele kadar geldim. bir eksi bir bölü dört faktöriyel yaptığım zaman bu sonucu bana verecek mi? Elbette veriyor. Nasıl veriyor? dört faktöriyel neydi? yirmi dörttü. yirmi dört ile genişlettiğim zaman bir çıkardım. yirmi üç bölü yirmi dört oldu. O zaman ben böyle bir soruda, yani ne demek istiyorum? bir bölü iki faktöriyel artı iki bölü üç faktöriyel artı üç bölü dört faktöriyel nereye kadar gidiyorum? N bölü n artı bir faktöriyele kadar gittiğimde bunların hepsinin bana toplamını sorduğu zaman ben rahatlıkla şu denklemi oluşturabilirim. bir eksi bir bölü n artı bir faktöriyel yazarsam bana bunların hepsinin toplamını vermiş olur. O zaman soruda nereye kadar gitmemizi istiyordu? Hemen bakalım. ona kadar gitmemizi istiyor. Son değerimiz ne? on bölü on bir faktöriyel. O zaman ben az önceki anlattığım denkleme göre ne yazacağım? Tabii ki de on bir faktöriyel değil mi? bir eksi bir bölü on bir faktöriyel yaptığım zaman buradaki bütün bulunan sayıları toplamış olurum. O yüzden cevabımız E seçeneği. Umarım anlaşılır olmuştur. Bence güzel bir çözüm oldu.
Bir yorumlarda bakın yani bahsedin hocam beğendik falan bir şeyler deyin de ben de hani olmasa tekrar video çekebiliriz. Toplam sembolünü de anlattık. Umarım anlaşılır olmuştur. Tekrar üstünden bir geçeyim ufaktan. Ne yaptık? Bir yer, bir k eşittir bir için bir yazdık, iki yazdık, üç yazdık. Sonra hepsini sırasıyla topladık. Bu kadardı. Teşekkür ederim.